Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi bu kiraz çiçeğinden yapmış olduğum broşun tomurcuklarını merak ediyordunuz. Bunlar için bir canlı yayın yapmamı istediniz. Evet, şimdi bunların tomurcuğunu nasıl yaptığımı göstereceğim sizlere. Evet, elim nasıl görünüyor şöyle bir ayarlayayım. Evet arkadaşlar. Şöyle bir yeşil ipimiz var. Tomurcuğun kökünü başlamak için bir telimiz var. Bir de şöyle çok pudra rengi pembe bir ipimiz var. Yeşilli. Şimdi parmakta bir sihirli halka yaparak başlıyoruz. Şu şekilde. Böyle parmakla başlarken arkadaşlar şu ipi kesinlikle delmeyelim iğnenin ucuyla. Deldiğimiz zaman buradan çektiğimizde bu halkayı küçültemeyiz. Şimdi bu halkanın içerisine 5 tane zürafa yapacağız arkadaşlar. Biraz gözeneklerini büyük yapacağım. Yaptığım iş anlaşılsın diye. 3. Bu zürafayı 6 da yapabiliriz, 7 de yapabiliriz. Yapmış olduğumuz tomurcukları boy boy yapacağımız zaman 2, 4, 5. Şuradan gördüğünüz gibi çekiyorum. Parmağımla tutuyorum karşıya. İp iğnemize dolaşmasın. Hemen karşıdaki zürafanın içerisine girerek bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi bir sıra bu şekilde döneceğim.
Arkadaşlar izlerken merak ettiğiniz şeyler varsa sorabilirsiniz. Canlı yayından sonra mutlaka cevaplıyorum, geri dönüş yapıyorum. Veya görmek istediğiniz, öğrenmek istediğiniz farklı örnekler olursa onları da yazabilirsiniz. Sizler için video çekerim. Şöyle bir sıra döndükten sonra yuvarlak bir boru oluşturmamız gerekiyor. Onun için şöyle alttaki ipi iyice çekerek kapatıyoruz. Şöyle parmak ucumuzda dönerek buradan biraz yapacağımız tomurcuğa kök hazırlayacağız. Parmak ucunda tutmamızın sebebi yuvarlak olsun diye. Hep düz yaparsak yuvarlak şekli almaz. Düz geniş bir halka şeklinde olur. Bu istediğimiz bir şey değil. Şu an bu şekilde dönerek bunu 5 sıra ya da 6 sıra yapabiliriz. Bu bizim isteğimize kalmış. İstediğimiz büyüklüğü, küçüklüğü biz sağlayabiliriz. Şu an biraz daha kökü uzatmak istiyorum. Onun için 1-2 sıra daha dönmek istiyorum. Ben farklı farklı yaptığım için tomurcukları büyüklü küçüklü, 5'li, 6'lı ve 7'li olarak başladım. Ona göre de üzerine çıkarken sayısını ona göre yaptım. Şu an canlı yayın olduğu için çok uzasın istemiyorum. Beşli başladım zürafamı ve şu an beşli olarak devam ediyorum.
Arkadaşlar tesbih borusu yaparken de başlama şekli bu şekildedir. Şöyle gördüğünüz gibi bir boru oluşturduk. Aynı şekilde bu da tomurcuğumuzun kök kısmı. Bu kadar kafi gelecektir zannediyorum. Şu kadar başladım. Dediğim gibi ne kadar büyük yapmak istiyorsanız o kadar büyütebilirsiniz. Uzatabilirsiniz, kısaltabilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra sizler de bir şey katarsınız. Tasarım olarak farklı yapabilirsiniz. Şimdi pembe ipimi takıyorum ve burada size bir de ip eklemeyi de göstereceğim. Burada kullanmış olduğumuz bir püf noktası olmuş olsun. Evet. Şimdi şu iğneden çıkarmış olduğumuz ipin her zaman bir sonraki işlemini takip edersek bir sonraki zürafanın içerisine girmiş oluyoruz. Burada da bu herhangi yapmış olduğunuz işlerde ekleme işlemi böyledir. Buradan tutuyorum. Bir sonraki işlemi yapıyorum şu an. İki tane yan yana düğüm olmasını istemiyorsak bu ekleme işlemini kullanabilirsiniz. Bakın bir sonraki işlemi takip ederek işimi yaptım. Şimdi bunu yaparken bir sıra pembe ipimizi döneceğiz. Dönerken şöyle yapıyorum. Arada ipi yürütüyorum. Çünkü üstünü gittiğim zaman kopma olmasın, açılma olmasın diye bu ipi bir zürafada, hatta iki zürafa içerisinde sıkıştırarak devam ediyorum. Evet. Şimdi bu fazlalıklar elime dolaşmasın diye kökünden keseceğim. Çünkü iki kere kuvvetlendirdim. Normal işlemi yaparak devam ediyoruz. Bir sıra pembe ipimizi dönüyoruz.
İkinci sıraya geçtiğimiz zaman arkadaşlar burada şimdi artırma yapacağız. Bir. Aynı yere bir kere daha batıyoruz. Evet. Artırmalarımızı yapıyoruz. Ben iki kere doluyorum ipi. İki kere doladığım için biraz burgulu oluyor. Gördüğünüz gibi düğüm atarken ip bayağı bir burgulanıyor. Onu da yavaş çekmek lazım. Her zürafanın içerisine bir tane daha yaparak 5'i 10 zürafaya çıkacağız şimdi. Aynı yere bir kere daha batıyoruz. Şöyle yaparken bir kenarından da hafiften elimde açarak yapıyorum. Çünkü şu an artırma işlemi yapıyorum. Bu şekilde yaptığım zaman biraz daha kolay artırmalarımı yapabiliyorum. Buradaki zürafamıza şimdi geçiyoruz. Şu an bir sıra artırma işlemimi yaptım. Şimdi üzerine normal zürafa işlemimi yaparak devam ediyorum. 5'i artırdım. 10 zürafa yaptım. Artırmaları yaptığım için, zürafaları döndüğüm için bir kenarını parmağımın ucuyla açarak hafiften kendime yol açıyorum. Rahat yapabilmek için.
Parmağımla şunu şöyle, şurada gördüğünüz kısmını, bir kısmını şöyle aşağıya doğru tutarak devam ediyorum. Birazdan bir sıra daha döndükten sonra normal işlemi yapmaya devam edeceğim. Bu şekilde tutarak yaparsanız zürafaların deliklerini daha iyi görürsünüz. Daha rahat dip başlama işlemi olur. Belki sizler de bu yöntemi uyguluyorsunuzdur. Ben kendim şahsen bu şekilde yapıyorum. Fakat devamlı da bu şekilde yaparsak zürafalarımızın gözenekleri büyür. Evet, gördüğünüz gibi 10 zürafa oldu. Artık normal şu şekil parmak ucundan tutarak yapmaya devam edebiliriz. Evet, bu şekilde dönerek 7 sıra, 8 sıra, hatta 10 sıra yapabiliriz. Gördüğünüz gibi şöyle kök kısmı oluştu ve üstünü devam ediyorum. Bu benim 5 ile başlamış olduğum kök ve 10'a çıkarak devam ediyorum tomurcuk için. Dediğim gibi bu 6 ile başlanabilir. Sonra artırmayla 12 olabilir. Bu biraz daha büyük bir tomurcuk olur. Ben çabuk bitsin diye 10'lu olanı yapıyorum şu an. Şu an bitirmek için hızlandım biraz. Bir kere de ipi çekiyorum farkındaysanız. Hemencik oturtuyorum. İpinizi çekerken şöyle şöyle yapmayın. O ipin tünlenmesine sebep olur.
İğnenin arkasıyla ipinizi çekmeyin arkadaşlar. Şu parmağınızın şu kısmını kullanın. İpi çekerken. İğnenin arkasıyla çekerseniz ipiniz tüylenir. Bunlar da ara ara söylediğimiz püf noktalarımız. Sonra bazı ipler yaparken çok açılıyor arkadaşlar. Sizlerin de başına gelir mutlaka. Açılan iplerinizi de iğnenin altından değil. Diyelim ki bir ipiniz çok açılıyor. Şöyle üstünden dolarsanız ipi açılmayı önleyeceksinizdir. Bunu mutlaka deneyin. Evet, bir iki sıra daha döndükten sonra diğer işlemi yapabiliriz. Bayağı oldu çünkü. Şöyle gördüğünüz gibi şekil almaya başladı. Bu tomurcuk güllerde yaptığımız tomurcukla aynı değil. Çünkü oradaki tomurcuğu sivri bir şekilde eksilterek küçültüyorduk. Burada o işlemi yapmayacağız. Torba dikim sistemiyle ağız kısmını büzeceğiz. Çünkü açmaya başlamış bir çiçeğin tomurcuk havasını vermek istiyoruz burada. Evet, ipim de azalıyor. Bu şekilde bu kadar yeter zannedersem. Şöyle sayalım. Zürafaları sırasını sayarken gözenekleri sayıyoruz. Tabii ki 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sıra oldu. Bir sıra daha dönüp 9 sıra olarak yapalım. Evet, bu tomurcuğumuzun içerisine herhangi bir şey koymuyoruz. Doldurmuyoruz. Kendi şekliyle kalıyor. Güllere yapmış olduğumuz tomurcukların içlerini dolduruyorduk.
Hatta bir tane şöyle bir gül çalışmam var minik. Bundan da kendime bir tane yaka iğnesi yapacağım. Onun için hazırladım onları. Onların içine yapmış olduğum tomurcukların da yapımı var arkadaşlar. Bu küçük güllerin de yapımları var kanalımda. Merak ederseniz onları da bakabilirsiniz. Evet, şu an bunu yaptım. Torbalama sistemiyle ağız kısmını büzeceğim demiştim arkadaşlar. Şimdi şöyle her bir zürafanın içerisinden alarak ipimizi geçiriyoruz. Şöyle ve şöyle. Buradan buradan alıyorum tekrar. Her zürafanın içerisinden alarak geçiyorum. Buradan da aldım. Şimdi şunu şöyle büzüyorum. Torba şeklinde büzdükten sonra şu karşıdaki zürafadan bir dikimle zürafayı şöyle ağız kısmını birazcık daha tam şöyle karşılıklı bir buradan bir oradan dikerek şöyle bir hacim veriyorum. Şu ipi buradan hemen arası, evet. Tam göbek kısmından aşağı diktiğim için biraz zor oluyor gördüğünüz gibi. Evet. Geçirerek şu alt kısımdan çıkarıyorum. Evet. Şimdi bunu buradan çektim aşağı doğru. Gördüğünüz gibi şöyle minik ufak bir tomurcuk oluştu. Burada gördükleriniz gibi. Şimdi ipi buradan bırakıyorum. İğnemden çıkarıyorum. Şöyle minik bir de sap yapımını da yine burada göstermiş olayım. Şu kadar. Dip kısmından keselim. Bunları bu şekilde bırakmıyoruz. Mutlaka şöyle takıyoruz, yoksa açılıyorlar. Şimdi şu iğnenin dip kısmından Takıyorum ve karşıya ikisinin ucundan tutuyorum şu şekil. Çünkü buna sap yapacağım. Hafiften büktüm. Bir tane daha alacağım. Bir tane ince geliyor. Bir de karşılıklı takmam gerekiyor çünkü. Şuradan. <clears throat> Evet. Bunu bu taraftan takmıştım. Bunu da tam karşısından şu taraftan takıyorum. Kök kısmının daha sağlam olması için. Evet. Şimdi biraz daha sağlam oldu. Bunu şöyle büküyorum. Uç kısımlarını da iyice büküyoruz. Bakın bunu büktüm. İyice sağlamlaştırıyorum. Ve şöyle ipimi elime alıyorum. Uzun bir ip alıyorum arkadaşlar. İki kat yapacağım çünkü. İki katın sarması daha rahat, daha kolay oluyor. Şimdi şöyle bağlamadan şuradan aşağıya ucunu tutturuyorum aşağı birazcık. Tam şöyle dibinden telleri göstermeden bir miktar sarıyorum. Hem dip kısmını sağlamlaştırmış oluyorum, hem de telleri göstermeden sarmış oluyoruz. Şimdi bunun alttaki iplerimizin fazlalıklarını alabiliriz. Evet. Şu ipi sıkı tutmamız gerekiyor. Aynen güllerin kenarına kontör geçtiğimiz gibi bunun kenarına da kontör geçiyoruz arkadaşlar. Evet, kontör geçer gibi telimizi sıkı bir şekilde sarıyoruz. Parmağımızın ucunda döndürerek ve şu alttaki ipi çok sıkı tutuyoruz. Broşlara kullanmış olduğumuz tohumları da bu şekilde hazırlamış oluyoruz.
Yine aynı şekilde şuradan ilmekle düğümümüzü bağlıyoruz. Bu işlemi yapıştırarak yapan arkadaşlarımız da var. Silikonla yapıştırıyorlar veyahut da kumaş yapıştırıcısıyla yapıştırıyorlar. Fakat onlar benim parmak uçlarımıza yapıştığı zaman bayağı zaten iğneyle deliyoruz parmak uçlarımızı. Bir de yapışkan yapıştığı zaman deforme oluyor parmaklarımız. Onun için ben bu bağlama tercih ediyorum. Evet, gördüğünüz gibi minik bir tohum hazırlamış olduk. Sonra bu tohumlarımızı da işte bu şekilde yaka iğnelerimizin içlerinde kullanabiliyoruz. Mesela bunu da şöyle şuraya koyabiliriz. Evet, tohumlarımız bu şekilde oluyor arkadaşlar. Evet, videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden sizlere de kolay gelsin.